Merhaba arkadaşlar. Ben İbrahim Yavuz. Yeni bir saat videosunda karşınızdayım. Casio bir otomatik saat çıkardı. İlginç bir olay. Çünkü hep dijitalle anlatılan bir saatti. Dijitalin, kuarsın hani Seiko bulmuş da olsa Casio dünyaya egemen oldu bu konuda. Ve bir otomatik saat çıkarması da biz saat severlerin dikkatini çekti. Birçok kişi bunun da videosunu çekti. Ben de çekmek istedim. Erse Saat'ten aldık. Kasım ayında ilk çıktığında zannedersem 18.000 lira civarındaydı 2025'in Kasımlarında. Şubat 26'da 21.000 küsür. Ama masaya bakarsanız bir sürü Casio saat kutusu var. Tabii biz saatlere, saat üstadları olan Mertmiş, İsmail Bey, Erk Bey bunları horolojist galiba oradaki kanalları seyrede seyrede biz bu dijitalden uzaklaşıp otomatiğe geçtik. Çünkü bilmediğimiz bir konuda bize bir sürü şey öğrettiler ve biz bunu sevmeye başladık. Ama dikkatinizi çekerim. Bakın bir sürü Casio saat var. Bu da bir Casio Edifice. 20 bin lira. Casio için pahalı bir fiyat skalasında. Şöyle bir kağıtta yapmışlar. Böyle bir kutuya layık görmüşler. Bunu da affetmek için dünyayı ve denizleri seviyoruz diye bir lafı da geçirmişler. Hani geri dönüşüm kolay olsun. Abartmasınlar. Her şey dünya için. Sanki diğer kutuları uzaydan getiriyoruz. Ama benim 2015'lerde aldığım Edifice'in kutusu da böyleydi. Ama içinde en azından geri dönüşüm dertliymiş galiba. Bir plastikten naylon bir ham madde. İşte kullanım kılavuzları. Zaten buna bir kullanım kılavuzu gerekiyor. Yastık kutuda şakır şakır ötmesin diye. Böyle bir şekilde sunum yapmışlar. Şimdi buna bakıyorsun, ciddi bir saat alıyorsun. Kutusunu yeterli görmedim. Bakın şurada mesela çok ucuza aldım. Casio Forester saat var. Ne kadar güzel bir kutu yapmış. Şu 1300 liralık Ersan'ı sattığı saatin kutusu. Ya bu daha güzel. Şu da 20 bin liraya sattığı saatin kutusu. Bunlar çeşitli zamanlarda aldığım Casio'lar. İşte G-Shock kutusu. Ama içinde G-Shock yoktu. Bir başka bir Casio saatim var. Bir bayan saati Casio kızımın. Güzel bir kutu. Yani şuradaki saatlerin birçoğunun hepsini topluyorsun. Şu saat etmiyor ama kutusu bana. Hani kutuya çok mu önem veriyorsun? Bu kadar para verince de bazı şeylerin iyi olmasını istiyorsun tabiatıyla. Arkadaşlar ama şimdi saate gelirsek.
Saatimiz güzel. Yani bakın, pomenderimi çıkarayım. Bu pomender'i niye taktım şimdi koluma? Zaten çok takıyorum da. Birçok saat markası kendi mekanizmasını üretmiyorsa dışarıdan mekanizma alıyorlar. İşte Pomender'ın iki saati var. Bu Citizen, birisi Seiko. Seiko'nun kendi modelinde kendi motoru var. Casio dışarıdan almış, kendi otomatik üretmemiş belki deneme için. O da şu Seiko 5'teki motorun mekanizmasının aynısını koymuş. Şöyle ters çevirip bakınca sonuçta 3 tane aynı mekanizma görüyorum. Bu bende biraz yılgınlık da yaratıyor. Bakın. Tabii ki mekanizma aynı olunca, gidilen menzil aynı olunca insanlar bir noktada sıkışıyor. Güzel bir saat yapmışlar. İşte hepsi aynı mekanizma. Hepsi 40 saat güç rezervi olan, saniye durdurma özelliği olan bir saat yapmışlar. Şimdi bizde çok saat olunca hani bunu ilk kez bir saat alan, otomatik alan için bir sorun yok bence. Hani bunu alır, mekanizmasını görmek de hoşuna gider. Ama ben de şöyle bir şey yaptı ya. Hep mi Seiko göreceğim içinde? Hep mi Seiko göreceğim? Citizen de gördüğüm oluyor. Ayrı mesele de. Başka bir şey olabilirdi veya başka bir mekanizma olabilirdi ama bu piyasaya verilen sağlamlığı kanıtlanmış saat motorlarından veya mekanizmalarından birisi Citizen ve Seiko. ETA'lar çok pahalı. Videolarda da bunun maliyetini görüyoruz, seyrediyoruz. Ama şöyle bir saati de takınca, yani saat güzel arkadaşlar. Siz bakmayın benim mekanizma aynı falan değişime. 39 milim çap, 44 milim uzunluk, 12,5 milim de kalınlığı var. Şimdi orijinal bir Seiko'da da hemen hemen bir yakınlaşabilir misin? Aynı bir kalınlık var. Ama mesela burada da Casio'nun kalınlığı 12,5 milim. Bak orijinal Seiko aynı motor. Şunu da yaparsak zannedersem bu da aynı. Kalınlıklar aynı. Çünkü bu mekanizmada oluyor. Bakın Citizen kalın bir mekanizmaya sahip. Hemen diğerlerine fark atıyor. Allah'tan çok güzel anısı olan bir saatimiz.
Bu saatin takvimi 6 köşesinde, köşede değil, bu dairede değil, 6 hizasında. Çok da güzel, göz yormuyor. Ben bu taraftaki takvimi çok sevdim. Bezeli kapatmıyor. Bezel de sedef gibi veya ne bileyim mehtaplar görünüşü gibi güzel bir saat. Katmanlık çok güzel verilmiş. Saniye, akrep kaliteli duruyor. Şu parlaklıklar, aynalı yüzeyler, entegre bilezik, içinin arka camının gözükmesi, içindeki hani biz de artık Seiko bıkkınlık veriyor desek de bu yine de içine Edifice Casio yazmış. Güzel bir şey. Yani kişiselleştirmiş. Bu saatin kordonu da kaliteli arkadaşlar. Değerlerine göre mesela bu da Edifice. Yani teneke kutusu gibi yani şöyle bir bakınca. Hani sıfırken de uzun yıllar kullandığımı karşılaştırmak banal olabilir ama bunun entegre bir bileziği olsa da bir kalitesizliği, buna göre kalitesizliği var. Yoksa ben yıllarca bunu severek taktım. Bunu saatini ayarlarken çektik mi saniye durdurma özelliği var. Güzel bir özellik. Her saatte yok. 40 saatlik güç rezervi var dedik. Ve mikro ayar şurada olsa da esas baklalarla 1, 2, 3, 4, 5. 5 sağda, 5 solda, 5 baklayla bileğimize göre ayarlayabiliriz. Ben çekimden sonra ayarlayıp takmaya başlayacağım. Biraz bol. Bileğime de iyi geldi. Yani şöyle bir bakarsanız çok güzel duruyor. Zaten sevdiğimiz saatleri alıyoruz. Yani çirkin bir saat alıp da aa durmadı dememiz ayıp. Ama tabii kutu konusunda eleştirmek istedim yani. Hemen hemen Casio'nun en pahalı saatlerinden birisi. Geri dönüşüm ayağını karton kutuyla bari bir torbayla göndermemişler. Ona da şükredelim. İşte saatimiz bu. Birçok saatimizin arasında bu da artık kolumuzda yer edinmeye başlayacak. Sevdim bu saati. Ama tabii ki yani mekanizma aynı. Şimdi oturup bakıyorum hangisi daha iyi fırçalamış diye artık bu tip ayrıntılara düşüyoruz. Bunun kişiselleştirmesi çok güzel olmuş. Yani orijinal Seiko'da bile yani bu kadar güzel durmuyor yani. Burada mekanizma daha çelik. Burada biraz renk var.
İlginçtir. Dün Bostanlı ikinci el pazarına gittim. Bunun laciverti daha şuna adam üstünde 14 bin liraya satıyorlardı arkadaşlar. Kutusu bu. Her şey var. Yani Bostanlı'da bir saatçide 14 bin liraya aldığımı söylemiştim. Gördüm, almadım da üzüldüm alana. Ne hevesle aldı, niye sattı? 14 bin liraya sattıysa o satan kişi herhalde ona 10 binden mi ne aldı? Eminim 18-21 arası bir fiyattan aldı. Hırsızlık malı değilse. Bu kadar küt diye değer kaybı da beklemiyordum yani. Birçok kişi bu saati Casio'nun ilk otomatik saati, belki koleksiyoner değeri olabilir umuduyla da aldı. Ama otomatiğe geçişte Seiko'dan, Citizen'den sonra bence bu da bir alternatif. Çünkü Casio tutkusu var, görüyorsunuz yani, ne derseniz deyin. Biz kolumuza ne takarsak takalım bir Casio'muz oluyor her zaman. Hesap makinesinden tutun saatine kadar. Bir incelememiz böyle. Ben çekimden sonra da bir koluma göre ayarlayayım, takayım bunu. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek umuduyla. Herkese iyi günler.